Benim roman kahramanım Alex DeLarge. İçinde bulunmuş olduğu toplum ve kişilik olarak suça yatkınlığından dolayı ve içinde bulunmuş olduğu sistemin bozukluğu göz ardı edilerek onu aynı sistem rehabilite etmeye çalıştığı için. Tabii Alex DeLarge beni daha çok sorgulamaya yöneltti. Özgür irade konusunda özgür irademiz var mıdır ya da ne kadar sahibiz? Bu konuda beni daha çok sorgulamaya itti. Kitaptaki bir anekdottan örnek verirsek Alex rehabilitasyon sürecindeyken İncil dersleri, İncil okuma dersleri alıyordu papazdan. Ve o dersleri alırken kendini İsa ile değil, İsa'ya işkence eden Roma askerleriyle özdeşleştiriyordu. Bu da e, özgür iradeye sahip olma, e, olmanın ne kadar önemli olduğunu aslında vurguluyor. Ne kadar değiştirilmeye çalışırsa çalışsın insanın içgüdüleri durdurulamıyor. Bu yüzden benim roman kahramanım Otomatik Portakal Alex DeLarge.